Herkese merhaba, ben Ekin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cecile'le beraber bir bahar makyajı hazırladık. Bu makyaj benim kanalımda değil. Bu makyaj Cecile'in kanalında. Cecile Beauty. Onun da kanalını şuraya koyarım. Oradan bu makyajı görmek istiyorsanız ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Bu arada Cecile'le beraber sizlere bir çekiliş hazırladık. Çekilişimizde yapmanız gereken tek şey diyeceğim, tek değil. Küçük şeyler. Benim kanalıma abone olmak, Cecile'in kanalına abone olmak, bu videonun altına istediğiniz bir yorum yazmak. Yorum derken istediğiniz her türlü yorum olabilir yani. Size kalmış bir şey. Tabii ki kötü bir şey yazmazsanız iyi olur yine de. Ee, çekilişimize kazanan ilk kişiye Cecile Beauty'den deodorant, kol altı rolonu ve parfüm hediye ediyoruz. İkinci kişi ise sadece istediği yine bir parfüm. Bu arada birinci kişi de istediği parfüm seçebilir. Cecile'in web sayfasına giriyorsunuz ve oradan istediğiniz, kendinize hoş gelebilecek bir kokuyu seçebilirsiniz. Ve üçüncü kişiye de Cecile'in otuz beş numaralı ruju ve bir de göz kalemi hediye ediyoruz. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Çekiliş tarihi belli değil. Bir şekilde belli olur o yani. Size haber veririm. Siz o zamana kadar sürekli yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ee, umarım Umarım kazanırsınız, ne diyeyim yani. Gönül ister ki burada hepinize hediyeler sunayım, <laughs> hediyeler alayım ama öyle bir şey olmuyor maalesef. O kadar <laughs> fazla hediyemiz yok. Ee, evet bu kadar. Şimdi ben gidiyorum. Cecile'in kanalına dediğim gibi uğramayı unutmayın. Bu makyaj efsane oldu. Görüşürüz.